Oo. Ve arkadaşlar çok kötü bir yağmur geliyor. Ve bugün yine ıslanacağız galiba. Ve en kötü yanında zor, zor oluyor. Hayvan bir de durmuyor yağmur yağdıktan sonra. Da çok kötü şimşek çakıyor. E bu arada bizlere de abone olmayı unutmayın dostlar. Biz yine hayvandayız. Ot güzel ama bu hava yağacak. Ve ayın sonuna da yağışlı gösteriyor. Bismillah. İşte bu havada kurt olayı çok oluyor. Kurt olayı oluyor. Yağmurlu havada çok gelir. Ve gelirse hayvanın bir de çalıların içine vuracağım. İşte çalının da ilk defa böyle bir avantajı var. Çünkü niye dolu falan yağsa hayvanı koyuna bir şey olmaz da. Büyük yağsa kuzunun ölme, kuzuyu öldürüyor dolu. Ama şöyle de iyi bir yanı var. Yağmur her zaman berekettir. Ve otumuz geliyor. O otumuz eski otlar kurumaya başladıydı baksana. İlk çıkanlar. Şimdi onun tekrardan otla da iyi oldu. Hayvanlarımız en azından doyar. Uuu, yağmur damladı. Eğer çok yağsa hemen şu çalının aşağı indireceğim. Hem de iyi yağıyor. Ben şu üstünü aşağı doğru alayım da. Ne olur ne olmaz. Şşt, piş, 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 piş. Ee, bakalım ıslanacak mıyız? Ama Allah'tan aşağıda şurada gümele var. Eski bir ev var, çoban evi gibi. Orada kalacağım. Pişt. Bak uçuyor uçuyor. Uçak mı bu adam? Ne anne? Pişt, piş, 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 piş. Hadi. Piş. Şu gördüğünüz ev gibi. Onun altına sineceğim. Bu yanda şöyle bir avantajımız var. Dal var, çalı var, çam var. Hepsinin altına sinme olayımız yüksek.
Bakın arkadaşlar karşı tarafa yağıyor. Yine bak mesela şu yanına böyle bembeyaz gibi. O tarafa şu an iyi yağıyor. Ve bizim köyün arkalarına yağıyor bak. Nasıl belli bak yağmurun yağdı bak. Hizası. Sanki çizgi çekmiş gibi. Ve şimdi buraya da yağmurun ucu geldi. Piş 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 piş. Ve yağmurumuz yağdı. Yağmur her zaman güzeldir. Tek ıslanalım yani. Piş piş piş. Hadi aşağıya. Piş. Aşağı. Tamam. Su içeceğim size hadi. E şimdi de şöyle bir güzel yanı var. Havanın şimşek çarpmasıyla hayvanlar korkuyor ve toplanıyor. E bir de iyi yaylıyor. Bakın şimdi toplandı. Normalde ben bunu bu şekilde toplayamam. Bak bu yağmur dinsin. Uçak oluyor resmen. Toprak yumuşuyor. Şimdi şu sert topraktan otu kopartıyor, tamam mı? Toprak yumuşadıkça iş, işine gelmiyor bunların. Uçuyor. İstediği kadar iyi ot olsun. Dinlemiyor adamı. Piş, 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 piş. Aşağıya gidin hadi. Şu evin odaya gidelim hadi. Piş, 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 piş. Baksanıza hava. Uuu. İnşallah kazasız belasız. Akşamı geliriz. Şu ala koyunlar tatlılığa baksanıza. Pişt, zilli ne yaptın? Pişt. Hadi ıslanacaksınız ıslanacaksınız. Aşağı gidin, dalın dibine gidin. Pişt. Piş, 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 piş. Pişt. Hadi. Pişt. Ya aşağıda da ateş yakalım. Islanmam. Ama yağsa şiddetli yağacak. Ve şu boncuklu koyunumuz da hamile. Yavaş yavaş indiriyor. Göğüsü görünmeye başladı. İki tane koyunumuz kaldı doğum yapacak sadece. Ondan sonra bu yılı bitiriyoruz. Doğum yaparsa eğer dek gece falan yapmazsa onu da çekebiliriz. İnşallah çekebilirim. Pişt.
Uuu, yağmur geldi. Pişt, hadi. Hadi. Hadi aşağı, hadi kızım hadi. Hadi ıslanacağınız hadi. Yine, yine ıslanacaksınız ama en azından dalın altında daha iyi olur. Yani yağmur yukarıdan yavaş düşer. Veya sert yağsa bizim korkumuz o. Yani bu hava olayı ne olacağı belli olmaz. Pişt. Hadi dalın dibine gevişinizi getirin, yatınacak. Hadi ve bu da hamilemiz, gebe olanımız. yüzde doksan ikiz. Bakın çünkü kanlarından belli. Bakın iki tarafı da böyle böyle. Hep o şekil olanlar hep ikizlik doğum yaptı. Hadi aşağı, hadi hadi hadi. Gelin hadi aşağı gelin. Gelin. Behlül aşağı git, zaten üstünde yun da yok yun. Sana der şu kuzuna yazık. Daha sana ben ne diyeyim? Hadi. Bugün sen bu kuzuyu ya kaybettireceğim bana ya da canavara yedirttirecek. Yani ikisinden birini yapacak yani. Hadi. Baksana ne güzel emzi diyor. Ve yağmur geldi çöktü. Şu an işte o şey bizim burada da var. Karşıdaki o yağmur yoluntusu şu an buraya indi. Pişt, hadi. Piş, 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 piş. Hadi aşağı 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 aşağı. Dalın dibine hadi. Uuu, buz gibi de değiyor yani. Ve bakın arkadaşlar kendime böyle, böyle bir yer buldum. Ve geçiler de as- asla ıslanmayı sevmiyor. Hadi dalın dibine siz. Hadi. Hadi. Pişt. Ya baksana da. Sen niye oğlağı rezil ediyorsun he? Ve yağmur hala yağıyor şu an. Hayvanlar aşağısı ağacın dibinde. Ve bir daha bakalım. Bakın. Hayvanlar ışığı oldu. Ve arkadaşlar ben burada videomu kapatıyorum. Ya şu an Allah'a emanet olun. Görüşürüz.